Arkadaşlar bugün bir tane maç oyunu buldum. Onu oynayacağız. Ve bu maçta nerelere kadar gideceğiz? Bayağı bir ilerlere gidebiliriz. Ve sizi çok bekletmeden bir daha abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok bekletmeden geçelim. üç, iki, bir. Başladık arkadaşlar şu an. Şuradan ben şöyle bir pas veririm. Uy. Şuradan da şöyle bir vururum, gol atarız. Güzel miydi? Sanırım güzel diyorsunuz. Çok. Tamam, şimdi diğer arkadaşımız geçiyor. Evet arkadaşlar, şu an Ali oynuyor. Bakalım neler yapacak. Bakın şu an bonus açıyor. Açtı. Kostüm seçti Ali. Mbappe'yi seçti. Ali, Ali'cimiz elini çeker misiniz? Heh. Bakın oradan bir pas attı. Oradan da bir vurdu. Bayağı bir altına aldı. Ve şimdi benim sırama geçiyoruz. Tutalım. Tut Ali. Geldik benim sırama. <coughs> Oo, burası ne lan? Basketbol mu oynuyoruz biz? <coughs> Al Mbappe. Şuradan şöyle bir ara pas veremem. Tuh, gel Ali. Evet şu an Ali, Ali geçti kameraya. Ali oradan bir pas verdi Mbappe'ye. Şöyle biraz zoomlayayım. Heh. Tam şöyle yapayım. Şimdi Ali'ciğim tutabilir misiniz? Dur dur.
Bu sefer biz
Tutabilir misiniz? Bir baş. Evet Ali vurdu. Evet. Ali Mbappe'ye pas verdi. Oradan da vurdu, parayı aldı ve gol. Ve gel arkadaş Ali. Tutabilir misiniz? Bir. Evet arkadaşlar, şu an bende sıra. Şunu şuradan pas verdik.
Elini çek.
Pas verdik, götürdük topu.
Miraç elini çek, göremiyor.
Evet tamam, ben böyle oynayayım. Şu an görebiliyor musunuz? Mbappe'ye pas vermemin şeyi. Şuradan şöyle bir vuralım. Direkten döndü. Adamlar aldı. <coughs> üç iki başladı. Evet arkadaşlar, şu an Ali oynuyor. Ali oradan bir pas verdi Mavili'ye. <clears throat> Oradan da vurdu ama kurtarış vardı Mbappe. Aga be. Evet arkadaşlar, şu an ben oynuyorum. Buradan şuradan bir Mbappe'ye pas veririm. Mbappe oradan döndürür. Topu şuradaki maviliye verdim. Mavili döndürdü topu. Buradan da iki dakika göremeyeceksiniz. Şöyle vurarım, gol oldu. Başladı. Evet arkadaşlar, şu an Ali oynuyor. Ali oradan bir döndürecek. Aga be. Evet arkadaşlar, şu an şöyle bir vuruş, gol. Muhteşem bir gol.
Evet arkadaşlar, şu an Ali vurdu, hepsini aldı. Aa, bir tane kaldı ama yolda. Muhteşem. Bir başlı. Evet, Ali gene vurdu. Aga be. otuz dört lirası oldu.